Bakış e, Hakan abi, Sosa'nın Fenerbahçe ile anlaştığı konuşuluyor, doğru mu? Hayır, değil. Değil. E, söyleyebilirim bunu. Çünkü Sosa'yı e, Sosa ile ilgili şu anda en ciddi ilgilenen Trabzonspor tabii ki kendi kulübü. Trabzonspor'un teklifine ne cevap verecek? E, bunu merak ediyor herkes. Bir yandan da Parma bir teklifi yaptı ama Parma'nın teklifine olumsuz cevap verdi. E, Sosa.
Fenerbahçe ihtimali ben görüyorum. Şundan dolayı görüyorum. Trabzonspor e, bu noktaya getirmemeliydi. Yani getirmemeliydi derken oyuncularla zaten devam edeceksen, anlaşacaksan hani bunu bu noktada şu zamana bırakmaman gerekirdi. E, bu zamanda yapılacak pazarlık da değil bunlar. E, Fenerbahçe şampiyon olmak için her şeyi yapacak. Yani bu Sosa gelir, e, bir sezon oynar ve Fenerbahçe'ye katkı sunacaksa da Fenerbahçe o transferi değerlendirir. O yüzden ben Sosa hiç fark etmez.
otuz beş yaşında. Gustavo, Gökhan.
Sosa iyi bir karakter. Yani kendine bakan bir oyuncu.
Yani yaş ortalaması çok fazla yüksek olmayacak Fenerbahçe'nin. Erol Bulut gibi genç bir teknik adam, genç futbolculara yönelen bir teknik adam için biraz ne bileyim bence biraz yaşlı bir kadro oluşuyor gibi gelir bana.
Ee, doğru. kırk maç yoğun e, Avrupa gerçi yok Fenerbahçe'nin ama milli takım ve e, kupa takviminde eklenince yine de lig kırk hafta olunca yoğun bir takvim olacak. Kadro sayısı da bana göre Hakan, Türkiye Futbol Federasyonu bu konuda da belki bir artış yapabilir mi? Yani yirmi sekiz oyuncu bildiriliyor. yirmi sekiz oyuncu yeterli olur mu? E, o sayı biraz arttırılabilir mi? E, Sosa konusunda da yani ben e, Sosa en kötü yirmi maç oynasa bile Fenerbahçe için bir kazanım olur. Ha oyuncu, ben Sosa ihtimal varsa her kulübün Türkiye'de Sosa e, hayır demeyeceğini düşünüyorum. O zaman tabii rakam olarak da bakmak lazım.
Ama mutlaka öyle de mutlaka öyle de yani ben Fenerbahçe
E sen alamazsın ki ya. Sen zaten Sosa'yı, genç Sosa'yı transfer edemezsin. Hala çok kaliteli. Hala biz geçen sezon sürekli olarak neyi konuştuk? Sosa bu ligin en değerli oyuncusu dedik mi demedik mi? Kendimizle çelişiriz. Adam belki final peri, pandemi sonrası belki yok. Doğru. Bir sakatlık yaşadı. Onun olumsuz etkilerini gördük. Sosa iyi bir oyuncu Hakan.
çok büyük futbolcu yani bunu tartışmıyoruz bile ama
Yani transfer olursa ben yaşına bakmam. Ben yaşına bakmam yani Sosa'nın.
yani evet. Ya bakılmaz ama ben Trabzonspor'da kalabileceğini tahmin ediyorum.
Ya Atiba mesela Atiba Atiba'nın şu an yaşıyla değerlendiriyor muyuz?
Onun için söylemiyorum. Diyorum ki Erol Bulut gibi gençlere çok önem veren bir teknik adam geldi. Genç futbolculara çok önem veriyor. Yani Gökhan Gönül, Gustavo yaş biraz fazla yaş ortalaması. Bu yüzden hani Sosa'yı düşünmeyeceğini tahmin ediyorum dedim.
Ya doğru, hak.
Bitirelim mi? Çünkü Cüneyt abi gelecek bizden sonra.
Tamam.
Sevgili Cüneyt Şen'le Ana Haber sizlerle birlikte olacak. Yarın tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.
Danıştık. E, ama yirmi biri yirmi ikiyi <laughs> düşünmedik.
Federasyon da orada tavrı netti. Gönül istiyor ki hak eden her takım Süper Lig'de oynasın ama bunun da bir limiti var. Bununla da ilgili karar <laughs> merci ben olmadığım için artık yetkilerini vereceği karara bağlı.
Son soru Nevzat'tan geliyor.
E, e, Lung'la anlaştınız.
Bir de Lunk'u sorarsan, Lunk'la anlaştı başkan.
Tekrar hayırlı olsun baş, Sayın Başkan.
Teşekkür ederim.
E, Pablo Henrique bonservisi size mi Sayın Başkan?
Evet, biz de Pedro'yu.
E, Başakşehir'den teklif aldınız mı? Ya da ben mesela Azerbaycan'dan da iyi bir teklif geldiğini duydum. Pablo Henrique'nin durumu nedir? Yani iyi bir teklif geldi mi? Başakşehir'de e, size yapılmış bir teklif var mı?
Pedro ile ilgili bize gelen, Başakşehir'den gelen bir teklif yok ve ben Pedro'yu takımda tutmak istiyorum. Bununla da ilgili hiçbir görüşme yapmadım. Yani bu sene devam etmesini istiyorum ben Pedro'nun.
Tamam, teşekkürler.
Çok teşekkür ediyoruz değerli vaktinizi bizlere ayırdığınız için başkanım. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar.
Çok sağ olun. Çok sağ olun başkanım.
Teşekkürler, sağ olun.
Başkan gayet
Pedro Henrique, Pablo dedim de Pedro Henrique.
açık bir şekilde e, bütün sorularımızı
Ben Mensah konusunda ama ben şey oldum yani Mensah gidecek gibi gözüküyor. Yurt içinden, yurt dışından teklifler olduğunu.
ama kalmak istiyorum demiş.
Çok da kendisi de başkan da çok şey yapmamış ama gidecek gibi algıladım ben. Teklifler olduğunu, görüşmelerin sürdüğünü, Atletico Madrid'le yapılan daha önceki anlaşmanın ne kadar karmaşık olduğunu, kulüp aleyhine olduğunu, bunu çözmeye çalıştığını da söyledi ki bu önemli. Mensah önemli çünkü Mensah e, gideceği her kulübe ilaç olabilecek bir oyuncu. Biraz sorunlu, biraz sıkıntılı bir oyuncu ama yönetebilirseniz Mensah gözünüzün önünde bildiğiniz bir oyuncu. Ben bugün mesela, ben dün burada mesela yayındaydım, söyledim. Bugün Prosinecki'nin bir açıklamasını gördüm. Mensah Galatasaray'a ilaç olur. Hakikaten de ilaç olur ya.
Beşiktaş olur, Galatasaray olur, Fenerbahçe, her takım olur bence.
Ya Galatasaray üzerinde hani konuştuğumuz için çünkü Seri Lemina olmayacak gibi yani.
Evet. Hı hı.
Oraya Mensah bir, iyi bir sekiz numara olur Galatasaray'da. Ya onu altı numara olarak düşünmeyelim.
Ee, bir açıklama geldi N'Sakala'dan. Ee, sevgili Aytemiz e, Alanyaspor ailesi. Türkiye'ye ilk geldiğimde bu şehre aşık oldum. Oynadığım süre içinde terimin son damlasına kadar Alanyaspor için savaştım. Sizinle birlikte olmak çok güzeldi. Veda ederken başta Hasan Çavuşoğlu, Alanyaspor personeli ve tüm Alanya taraftarına sonsuz teşekkür ediyorum demiş Fabrice N'Sakala.
Yani Sakala da gelir gelmez ortalığı karıştırdı yalnız biliyorsun. Erol Hoca beni Fenerbahçe'ye istedi de o da şuydu da buydu. Sonra gerçi Erol Hoca Fenerbahçe İletişim Departmanı galiba bu konuda bir...
Ama şimdi ben orada şunu anlamadım. N'Sakala diyor ki Erol Hoca benimle tekrar çalışmak iste benimle tekrar çalışmak istediğini söyledi, söyledi. Ama ben Beşiktaş'a bir söz vermiştim.
Evet.
Bu yüzden Beşiktaş'a gittim diyor. Fenerbahçe neden yalanladı? Ben hala bunu anlamadım.
Ee, yani sonuçta Erol Hoca'nın Fenerbahçe ile anlaşacağı, Fenerbahçe'ye gideceği belli.
Evet.
Belli ki bu görüşme yakın bir tarihte olmuş. Ee, yani N'Sakala burada,
Bu gayet doğal bir şey. Yani bunun yalanlanacak tarafı yok ki.
yani sonuçta bu polemik konusu olur.
Sonuçta Erol Bulut'la Mensah e, futbolcu hoca ilişkisi iyi olan bir ikili.
Bak daha dakika bir ya. Dakika bir.
Ben bence ben biraz garipsedim yani Fenerbahçe'nin bunu yalanlamasını açıkçası.
Ama Fenerbahçe'nin yalanlaması doğal. Eğer böyle bir e, Erol Hoca, Erol Hoca'dan
Ve bu bu arada N'Sakala'nın çıkış, bu çıkışını da yadırgadım.
ya ne gerek?
Daha Beşiktaş'ta resmi imza atmamışsın.
İşte onu diyorum ben sana. Ben ben Fenerbahçe'nin açıklaması, Erol Hoca'nın açıklamasını yadırgamıyorum. Ben N'Sakala'nın böyle bir şey söylemesini, yani bu topraklarda, bu coğrafyada biraz şey karşılanır. Yani sıcak karşılanmaz, hoş karşılanmaz böyle şeyler. Ee, kaldı ki N'Sakala bana çok da bu konuda ikna edici gelmedi. Yani Fenerbahçe'nin Novak ve Caner hamlesini <laughs> görünce e, ne olacaktı şey orada bir
Bir anda bu açıklama biraz evet.
hani, ama sonuçta N'Sakala dakika bir biraz ortalığı karıştırdı. İyi transfer ama.
Emre Kılınç neden açıklanmıyor?
İyi transfer.
Sormuş izleyicimiz. Emirhan sıfır yedi otuz üç.
Emre Kılınç'la alakalı bir problem yok. Galatasaray anlaştı. Yani sezon içerisinde özellikle bir ikinci bir Mert Hakan vakası yaşanır mı diye konuşuluyordu. Ee, işin içerisinde William Davilla var. Enteresan menajer. İlginç. Yani Galatasaray'da birçok operasyonda gelen giden oyuncularda olan bir menajer. Galatasaray William Davilla ile Emre Kılınç konusunda anlaşmıştı. Emre zaten söyleyeceğini son sözünü söyledi. Hatta Emre Belözoğlu'nun Mert Hakan'dan sonra Emre Kılınç'la temasa geçti. Bunlar hep yazıldı, çizildi. Bunlar ortaya da çıktı. Yani Mert Hakan'dan farklı olarak Emre Kılınç Galatasaray'ı tercih etti. Fenerbahçe'yi de tercih etti. Bunu yadırgayamazsın. iki bin on üçte Galatasaray'ın kapısından dönmüş bir oyuncudan bahsediyoruz. E, açıklanmamasıyla alakalı bir problem yok. Yani haftaya orada on iki Ağustos'ta Galatasaray'ın sezon, yeni sezon hazırlıkları başlayacak. Muhtemelen dokuz on, on bir neyse muhtemelen o tarihlerde
on birinde ben bir futbolcuyu açıklayacağını biliyorum. Ama söz verdiğim için de söyleyemiyorum.
yok paket şeklinde yani Ker- Kerem var işte Erzincan'dan, diğer taraftan Omar dün e, Wolverhampton karşısında Olympiakos'un elenmesiyle Avrupa Ligi'ne devam edememesiyle bu Galatasaray'ın lehine oldu.
Onu söyleyeyim. Ha, paket olabilir, onu da bilmiyorum. Aktürkoğlu tabii.
En azından e, geçen sene Fatih Hoca'nın en çok e, rahatsız olduğu noktalardan bir tanesi Afrika Kupası var. Feghouli zamanında gelmiyor. Belhanda zamanında gelmiyor. Yok işte transferler zamanında yetişmedi.